Evet çocuklar, var mı? Sorusu olan var mı?
Adınız ne?
Şehrican yavrum.
Tamam. Bir daha sormaya gerek yok. Başka bir şey.
Ha.
Nasılsınız?
Belki yüksek olur.
Nasılsınız?
Yaptın değil misin?
İyiyim yavrum. Sizi gördüm daha iyi oldum yavrularım. Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
Ben hepsinin dile getirmek istediği bir şey soruyor. Diyorlar ki Şehri teyze, zaman zaman bu ziyaretler sana yapılıyor oğlunuz dolayısıyla.
Hayır. Tabii.
Duygularınızı öğrenmek istiyorlar.
Ay dur.
Onurlanıyorsunuz.
Yavrum ay sevinmek, duygulanmak seni. Ben ömrümden beri sevineyim. Elinize ayağınıza sağlık hepinizin. Hoş geldiniz, sefa geldiniz yavrum.
Zaten çocuklar bu geziyi, bu ziyareti saygı gereği değerlerine, şehitlerine, büyüklerine ziyareti öğretmek, tanıtmak amacıyla yaptık biz bu çocuklara.
Olsun yavrum.
Büyüklerini, şehitlerini her zaman anımsasınlar. Onlar da büyük olduğunda bu tür şeylere yönlenebilsinler, bilsinler büyüğü ziyaretin nasıl bir şey olduğunu öğrensinler diye getirdik bu niyetle.
Tabii yavrum, tabii. Yavrum hoş geldiniz, sefa geldiniz. Mesela ben iki gündür seviniyorum bizi bırakmaylar diye.
Şimdi geçen gün Hocam Ayrın Hanım'ın vefat ettiği gündü. Mezarlığa gittik de bunun oğlunun mezarının bayrağı yere düşmüş idi. Oradan geçerken bir Fatiha okuyalım diye gittik. Bayrağı çektik, öyle gittik. Şimdi aslında biz bu geziden sonra bana kalırsa bütün bu geziye katılan öğrencilerle birlikte kaymakamlığa sunulmak üzere bir teklifte bulunalım istiyorum ben çocuklar. Daha önce ben bu teklifi dile getirdim. Yani Dersim isyanında 1937 Tunceli isyanında bizim köyümüzden 3 şehit vardı. Kim şehit olmuş, kim mezarı nerede bileni yok. Bilmiyoruz. Bu PKK denilen davada da yine bizim köyümüzden 3 tane şehit var. Ama devletimiz, milletimiz biraz daha o günlere göre imkanı iyi olduğu için bak bugün bir başka zamanda eğer fırsat bulursak şehidin mezarı yanı başında bayrağından ve güzel mezarından belli oluyor. Fark ediliyor yani. Şimdi güzel ama o zaman belediye başkanına şu ilçeye bir şehitlik yapalım, ilçedeki şehit olanları buraya koyalım da daha derli toplu, daha düzgün. Hiç olmazsa bayramlarda, şehitler gününde gidip burada da bizim şehitlerimiz var işte şunlar, şunlar, şunlar PKK'nın PKK ile mücadelede şehit olmuş, işte şunlar efendim askerde şu sebeple şehit olmuş gibi şehitliği olsun istiyoruz. İsterse bunu birlikte bir rapor halinde düzenleyelim, kaymakamlığa sunalım ilçe milli eğitim vasıtasıyla. Belki sizin isteklerinizde bu iş daha iyi olur. Biz o zaman izah ettik ama ben belediye başkanına anlatmıştım o zaman. Hatta yerini de göstermiştim. Neden olmasın, bir de sizinle birlikte bu işi yaparız. Şimdi vatan için bir insan nasıl ölür? Nasıl efendim canını feda eder?
Çocuklar siz de hoş geldiniz.
Çocuklar, rahmetli Kadircan'la ilgili ben size o zaman gördüklerimi anlatayım. Benim çok dikkatimi çekmişti. Şehidin naaşı buraya geldiği zaman aşağıda annesi tabi feryat ediyor. Efendim ille ben oğlumun yüzünü göreyim diye ısrar ediyor. Neyse oğlunun tabutunu açmaya karar verdiler. Ve eli şu şekilde silahın kabzasında böyle, bu şekilde göğsünde böyleydi. Annesi elini açtı böyle uzattı, çekti kendine, elini avucunun içine öptü. Bıraktıkları zaman yine böyle. Eli silahta şehit olmuştu yani. Çok yakın mesafeden vurulmuştu büyük ihtimalle. Bu memleket Osmanlı'dan önce de Selçuklu döneminden bu tarafa veya Anadolu'ya gelmişken Anadolu'dan bu tarafa vurulalı efendim bu vatan için çok şehitler verdi. Vermeye de devam edecek. Ama aklın yolu birdir. Biz istiyoruz ki size bu geziden amaç sizin milli manevi duygularınızı kabartmak veya efendim bir kurdu gördüğümüz zaman boğmak falan değil. Bakın öbür gideceğimiz de Çerkez. Kürt'ün de iyisi var, Türk'ün de iyisi var. Türk'ün de kötüsü var, Kürt'ün de kötüsü var. Hain olunca Türk de haindir, Kürt de haindir. Hiç fark etmez. Onun için biz insan olmayı öğreneceğiz. Adam gibi adam olmasını öğreneceğiz. Ve eğer bu işler hoşumuza gitmiyorsa kendinizde bir sorumluluk hissedeceksiniz. Bu sorumluluk sizi ne yapıp yapıp okutacak. Yani en alt şeyde kısımda değil, en üst kısımda olmalısınız.
2 dakika beklemiyorum.
Abla öğrencilere versen.
Öğrencilere ver yeter.
Kadir'de benim dikkatimi çeken bir de şey olmuştu. Düğün yaparsın, insanları davet edersin, kapısına gidersin, yemek hazırlarsın. Getiremezsin çoğu insanı. Dörtte biri anca gelir.
Evet.
Yollar almamıştı hocam. Kadir'inkinde.
Evet.
Yollar almadı. Geçiş yolu bulunmadı yani. Törende.
70'i devam.
Birebir. Birebir de değil mi? 70 birebir de Kadir.
Tabii birebir.
Benim devrem ya. Kadir, ben, öbür Kadir,
O Kadir Akgül bizimkinden önce.
şey, bire, Kadir Akgül'le ben beraber.
Ha, o bizimkinden, onun şehit olduğunda daha bizimki izine mi gelmişti?
Saat midem
İzine gelmişti.
Tabii.
kullandım da.
Dağıtım izine.
Yok şey olarak diyorum, devre olarak birebir.
Çok fazla.
71'e 1. Devre aynıdır. Daha ilk şey olan Kadir'di.
Kadir Akgül.
Kadir'le ben aynı yerdeydim.
Çığ'da.
Ben Siirt merkezdeydim, o Tünekpınar'ındaydı. Ben geldim, 11 gün sonra o şehit oldu orada.
Sen ye.
Kadir Akgül.
Tabii. Kadir orada aşçıydı.
Ben anne ya. Ben anne.
O Çığ'dan işte şey etmiyor da.
Yok bize
Var mı? Sen baksana bak orada. Bu saklanmış buraya.
Oo, ana.
O döşek.
İnsanın zaten bu dünyadaki hayatı doğumla ölüm arası, ama bazı insanlar vardır ki unutulur, herhangi bir etkinliği olmaz. Ama bu evladımızın şehitlik denen en yüksek mertebe ile ölümü ve bu ölüm sonrası da unutulmadığının ispatı. 20-21 yıl geçtikten sonra okulumuzda da ad olmuş. İşte saygı çerçevesinde çocuklarımız sizin ziyaretinize geldi. Bunun onurunu yaşıyoruz şu anda. Mekanı cennettir. Allah herkese böyle nasip etmez. İnşallah Teala yaşayanlara da faydası olacak bu insanımızın. Bu onurla, bu gururla hayata devam edecek.